Antarctica buzullarının erimesinin hayatımızı etkileyecek beş gerçek. beş. Küresel göç dalgaları, deniz seviyesinin yükselmesi, kıyı bölgelerindeki milyonlarca insanın yaşadığı yerleri terk etmesine neden olabilir. Bu durum, küresel göç hareketlerini artırarak sosyal ve siyasi gerilimleri tetikleyebilir. dört. Gıda güvenliğinin tehlikeye girmesi, tarım arazilerinin tuzlanması ve balıkçılığın azalması, dünya genelinde gıda krizlerine yol açabilir. üç. Ekosistemlerin bozulması, okyanus akıntılarındaki değişiklikler ve okyanusların ısınması, deniz canlılarının yaşam alanlarını yok eder ve biyoçeşitlilik kaybına yol açar. iki. Ekstrem hava olaylarının artışı, küresel iklim dengesindeki bozulma, daha sık ve şiddetli kasırga, fırtına, sel ve kuraklık gibi hava olaylarına neden olur. bir. Deniz seviyesinin yükselmesi, Antarctica buzullarının erimesiyle deniz seviyesi hızla yükselir, bu da kıyı şehirleri ve ada ülkelerinin sular altında kalmasına neden olarak insan hayatını ve ekonomileri doğrudan etkiler.